Ankara'da bulunan Elazığ Harput Kültür Derneği üç Mayıs günü Ankara'da Elazığ Kürsübaşı Gecesi düzenleyecek. Düzenlenecek program hakkında bilgiler veren dernek yöneticileri Elazığlıları geceye davet etti. Elazığ Harput Kültür Derneği Başkanı Süleyman Kürklüoğlu yaptığı açıklamada yapılacak program hakkında bilgiler verdi.
Keçiören Belediye'miz, Elazığ Belediye'miz ve bizim Elazığ Harput Kültür Derneğimizin e, beraberce organize edeceği inşallah böyle bir Elazığ Kürsübaşı ekibi e, ile beraber güzel bir gece yapmak. Tabii bunun e, söylediğim gibi üç Mayıs'ta olacaktır inşallah. Tabii böyle bu son zamanda e, özellikle e, ses yarışmasında ikinci olan Emrah Güllü kardeşimizi de e, davet ettik. Onunla da dün konuştuk. Belediye başkanımızla konuştuk.
Dernek Genel Sekreteri Hasan Pirinççi ise programda emeği geçecek herkese teşekkür ederek Elazığlıları bu anlamlı geceye davet ettiğini söyledi.
Ee, Sayın Başkanımızın da e, belirttiği gibi e, üç Mayıs iki bin on beş saat yirmide e, Elazığ Kürsübaşı programı adı altında Elazığ, şey, Keçiören Belediyesi, Elazığ Belediyesi ve bizim kendi derneğimizin koordine ettiği bir gece e, tertiplemiş durumdayız. Buradaki e, ben başkanımızın söylediklerini tekrarlamak istemiyorum. Çünkü fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Söylemek istediğim şudur. Olay ki e, o üç Mayıs'ta Elazığ'dan e, Ankara'da yolu düşmüş olan, e, bir işi olmuş olan hemşehrimiz varsa e, bizim Keçiören'de e, derneğimiz şey hangi salondu? Neşet Ertaş. Neşet Ertaş salonunda e, gecemize gelmesini bekliyoruz.
Elazığ Harput Kültür Derneği Başkan Yardımcısı Dindar Ormanoğlu da programın Ankara'da Elazığ'ı yaşatacağını belirterek Elazığlıları bu geceye beklediklerini ifade etti.
Ee, Sayın Başkanım da Genel Sekreterimin bahsettiği gibi üç Mayıs'ta inşallah Ankara'da Neşet Ertaş Kültür e, Merkezi'nde güzel bir kürsübaşı gecesi yapacağız. Bu gecede bize desteklerini veren bütün e, başta Elazığ Belediyesi olmak üzere herkese teşekkür ederiz.